Merhabalar arkadaşlar. Her ayın başında olduğu gibi bu ayda da sizlere uzun vadeli portföyümün son durumu ile ilgili bilgi vereceğim. Portföyüm maalesef bu ayda da kan kaybetti. Ama bu dönemde eklemeler yapmaktan çekinmediğimi belirtmek istiyorum. Bildiğiniz gibi portföyümde on altı adet hisse bulunmaktaydı. Bu hisselerin ortak özelliği ise geçmiş on yıllık dönemde hiç ara vermeden temettü ödemeleri yapmaları ve yabancı yatırımcılar tarafından tercih edilmeleriydi. Bu sağlam hisseler son dönemdeki hızlı düşüşlerden çok fazla etkilenmediler ancak şöyle bir gerçek de var, BIST yüzün getirisinden çok daha iyi bir getiri sağlayamadılar. Ama bu dönemlerin geçici olduğunu düşünüyorum. Şubat ayında yüzde iki nokta yetmiş yedi, Mart ayında yüzde üç nokta yetmiş üç ve Nisan ayında bir nokta kırk beş değer kaybeden portföyümün artık Mayıs ayından sonra iyi bir getiri sağlayabileceğini düşünüyorum. Bu ayda da ufak da olsa eklemeler yapacağım. Detaylara geçmeden önce içeriğimi beğenerek bana desteklerinizi iletebilirsiniz. Portföyümde son bir ayda en çok değer kaybeden şirket Ford oldu. yüzde on üç nokta seksen yedilik bir değer kaybı yaşayan hisseyi yüzde on iki nokta kırk beşlik değer kaybı ile Sabancı Holding takip etmiştir. Portföyümdeki en iyi getiri ise borsamızın en sağlam şirketlerinden bir tanesi olan Ereğli hisse senedi kazandırmıştır. Ereğli Demir Çelik hisse senedi son bir ayda yüzde yirmi beş nokta altmış sekizlik bir yükseliş yaşayarak portföyümün ayakta durmasını sağlamıştır. Ereğli'yi yüzde on nokta doksanlık getiri ile Coca-Cola hisse senedi takip etmiştir. Portföyümdeki şirketlerden Aygaz'ın performansını çok beğenmiyorum. Bilançoda açıklanan özellikle borç tutarı beni fazlasıyla rahatsız etti. Portföyümün en fazla düşen hissesi olan Aygaz'da en az bir yıl bekleyerek durum değerlendirmesi, değerlendirmesi yapabilirim. Tofaş ve Ford hisselerinin son dönemdeki düşüşlerinin geçici olduğunu düşünüyorum. Sabancı ve Koç Holding şirketlerinin de bir senelik bilançosunu yakın merceğe alıp portföyümden çıkarıp çıkarmama hususunda son kararı vereceğim. Sasa ve Hektaş gibi şirketlerin hisselerinin son dönemde çok hızlı artışlar yaşamalarından dolayı portföyüme ekleyip eklememe hususunda çok kararsızım. Portföyüm ile ilgili sizlerin de yorum ve görüşlerini bekliyorum. Siz olsanız hangi hisseleri portföye dahil ederdiniz veya hangi hisseleri portföyden çıkarırdınız? Son olarak söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. İçeriğimi beğenerek bana destek olabilirsiniz.